Evdeydik. Çok korktum, ağladım. Çok şey ettim, stres yaptım. Sabaha kadar boğurduk işte. Eve sel bastı, şey yaptık. Heyecanlandım.
Korktunuz mu peki o anda?
Çok korktum, çok.
Evet.
Çok şey geçirdim, çok kriz geçirdim öyle.
Caddeye baktığınızda neler gördünüz o anda?
Se- Uyumadık zaten.
Uyumadık ki zaten.
Kütükle, odunla, arabala, her şeyle geldi işte.
Evet.
Öyle.
Peki ma- zararınız nedir? Burada ne, neyiniz var?
Zararımız işte komple ardiye, ev, bahçela, her şeyle gitti.
Şimdi bu kadar su herkesi ürkütür, ürkütür. Hasar, zarar, ziyan tespitleri yapıldı. Şu anda devlet bir şekilde elimizden kolumuzdan tutuyor.
Caddeyi nasıl?
Suyu hiç zaten gözümün önünden ayırmadım. Cereyanlar kesikti. Şimşek çakmasıyla biz suyun seviyesini görüyorduk. Su ilk önce köprüye altına değmeye başladı. Ondan sonra köprünün altına değindi, üstüne çıkmaya başladı. Üstüne su, o su gelirken yukarıdaki köprülerin tıkayıp da biriktirmiş olduğu su buradaki köprülere geldi. Suyun zamanla kabardığını, burada arabaların sele gittiğini, ağaçların geldiğini, evlerin altına girdiğini gördük.